Yaşar hocam kaç olmuş? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Kurşun kalem. Kurşun kurşun kalem dur bakalım. Başka? Siyah tükenmez. Mavi tükenmez. Var mı?
Bir gözü. İki gözüküyor.
Evet, ŞUHUT Gönüllüleri ve Dost Eli Yardımlaşma Derneği ile birlikte bir taraftan yayın yapacağım, bir taraftan sizlere içini göstereceğim. Şöyle bak.
Alayım mı?
Abi.
Alayım mı?
Çiğdem'in kura çektik biz. yüz lira sana çıktı.
Sıkıntı yok.
Sıkıntı yokmuş tamam. Abi abi ensen kalın duruyor buradan şöyle bakınca ya.
Yeni tıraş oldum ondandır.
Dedik bu işi yaptırak
Tamam. Bir günah keçisi lazımdı, bulduk biz. Veriyor mu hocam da?
Ne?
Aa, siz şeysiniz değil mi? Kıyafet giyiyorsunuz.
Evet. Benim en sevdiğim adam burada ya işte.
Girmedi hocam. Öbür tarafa açmamız gerekiyor.
Evet. Murat Beyciğim ha. Bir elin değsin şöyle öbüründe. Şuraya aldıralım diğerini.
Baba o da fermuarlı.
Şuraya atın. Bak ben onların içini göstereceğim şimdi.
Bereketli olsun abi.
Katıyor mu Hasan hocam bir şey?
Yok yok.
Tamam.
Oradan bittiyse şuraya buzdolabının önüne koyuyorum abi.
Evet, bir dakika. Evet, ŞUHUT Gönüllüleri Dost Eli Yardımlaşma Derneği Hasan hocamın önderliğinde her ihtiyaç sahibi çocuğumuza gördüğünüz gibi
Bir dünya var burada.
cetvel takımından bayrağına, kalemliğinden boyasına kadar okuma kitabı bile var değil mi hocam?
Evet, hikaye kitabı, bir dünya hepsi var.
Müzik defteri, resim defteri, metot defteri ve çanta dahil.
Bunları gösterdim. Boyası, pastel boyası ve kuru kaleminden yaş kalemine kadar hepsini dolduruyoruz. Çantamızın fermuarlarını kapatıp şuraya mı atıyoruz onu? Dağıtım yerine gördüğünüz gibi naklediyoruz.